Merhaba arkadaşlar kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri bugün sizlerle birlikte videomuza geçmeden önce kalp yarası dizisi sevenler videoyu beğenip saymızı görelim. Arkadaşlar dizinin yeni bölümünde Ferit Pınar'ın tuttuğu ismini bulup adam bulacak her şeyi anlatacaktır. Pınar'ın başı çok fena halde belaya gelecek Pınar Ayşe'yi hastaneye götürecektir böylece Ferit'in gözüne girmeye çalışacaktır. Şimdi ise Azade ise Feriha yüzüne dayanamayıp konağı terk edecektir. Ayşe hastaneden uyandığında Ferit'e söyleyecek yerde bulduğu eldiveni benden çaldıklarını söyleyecek. Ve Ferit artık kanlayacaktır ki babasının katili konaktan birisidir. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.